Sevgili arkadaşlar, balonun nasıl yere indiğini de sizlere göstermek istiyorum. Balonda sıkıntı varmış galiba, acil indiriyorlarmış.
Sıkıntı var abi. Pilot hastalanmış.
Gördüğünüz gibi çalışanlar balonu çekmeye çalışıyorlar.
İnmiyor, inmiyor. Arıza var.
Buraya inecek herhalde. Yavaş yavaş çekilelim.
Alıp çık oradan. Tamam. Yere inecekse geri çek. Başka bir de
Çok ünlü olduk diyor. <laughs>
Al arabayı, al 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 al. Yapıştır.
Römorkun üzerine indirecekler sevgili arkadaşlar.
Millet niye tetikte uğraşıyorlar? Bir tane ip atsalar da dört koldan çekseler ya.
16 yolcusu varmış kapasite olarak. Çekiyorum ben.
Büşra. Büşra.
Ve nihayet aşağıya indi sevgili arkadaşlarım. Demek ki öyle gözüktüğü kadar kolay bir şey değil balonu indirmek. Pardon.
Başkanım, şu biraz daha şöyle sağ alayım. He, iniyormuş gibi sen, iniyormuş gibi yapın. Osman Baba gel. Osman Baba.
Tamam, nihayet indirdiler sevgili arkadaşlar şimdi. Vala aşağıya doğru iniyor, gördüğünüz gibi havası boşalıyor.
Yavaş yavaş. Balonun havası iniyor sevgili arkadaşlarım. Kısmet işte. Balonun nasıl indiğini de görmüş olduk. Şöyle şu şekilde de gösterebilirim sevgili arkadaşlarım. Yavaş yavaş balonun havası iniyor. Daha sonra ramorkün üzerinde herhalde topluyorlar. Bakın. Bizim önümüzdeki balonun durduğu yer iyi olmadığından dolayı ramorkle biraz daha çekiyorlar. İleride durması için, arabalara zarar vermemesi için. Çünkü oldukça büyük. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Otobüsle kıyaslayalım. Bakın. Şöyle otobüsle birlikte kıyasladığımızda
Çekelim. Otobüsü bir çekelim diyor, üstüne gelin. Şu taraf müsait abi, oraya. Bindi bindi. Bindi çekin.
otobüsün üzerine düşmemesi için otobüsü çekmelerini rica ettiler. Otobüsü çekiyorlar.
Gel öyle, gel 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 gel. Tam sağ yap gel, tam sağ yap gel.
Gördüğünüz gibi aşağıdan insanlar tuttular. Aşağıya doğru çekiyorlar arkadaşlar. Balonun kumaş kısmını tuttular ve çekiyorlar inmesi için.
Bizimkiler gidiyoruz. Anne biniyorlar anne. Aslında bunu da yapabilirdin. Ya böyle tutamam.
Bu şekilde çekerek aşağıya indiriyorlar arkadaşlar. Tamam, binsinler onlar, geliyorum ben. Bakın. Demek ki çekmeseler bu şekilde herhalde inmeyecek. Arabaların üstüne düştü kumaş. Balonun kumaşı. Arabanın üstüne düştüğü için çekmeyi bıraktılar. Büyük ihtimal bu taraftan çekecekler tekrar. Evet. <clears throat> Kumaşı bu şekilde çekiyor.
Özlem arka kapadokya şurada bir fotoğraf çeksene ki. Nerede? Aa, şurada kapının önünde bak balonlar falan.
Hayır, bir yandan indiriyorlar, bir yandan tekrar şişiyor.
Zeynep. Ha? Zeynep kaldı.
Hadi arkadaşlar. Hadi biniyoruz.
Evet. Evet. Otobüse geçiyoruz.
Evet, bu şekilde size balonun nasıl indirildiğini de göstermek istemiştim arkadaşlar. Otobüsümüze biniyoruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.